Bu akşam bizim Bulgaristan'ı yenmemiz psikolojik olarak çok önemli.
Çok önemli.
Puan olarak çok önemli. Şimdi bize gelen Gürcistan üç puanla geliyor. Öyle mi?
Tabii. üç puan.
Aynen.
üç puanla geliyor. Biz altı puanla çıkıyoruz. Maçın berabere bittiğini düşün. Arada dört puan fark var ve biz Bulgaristan'la oynayacağız. Bulgaristan'la oynayacağız. Demek ki otomatikman on puan. Yani bize Gürcistan maçında inşallah yeneceğiz tabii ki ama beraberlik dahi kimsenin moralini bozmasın. Bu tabii her türlü.
Playoff oynayacağız her türlü.
Ha, bu takım İspanya ile İspanya'da buradaki maç gibi oynamaz. Buradaki maç gibi oynamaz. Yani İspanya maçı burada çok anormal bir şey oldu. Çok anormal bir şey oldu. Bu akşamki maçın kopuşu da Oğuz'un söylediği gibi Popov'un. Yani ne düşündü? Futbolcu bir anda bir karar vermek ister ama onu gerçekleştiremez. Yani tereddütte kalır. Kaleciye yerden geri pası mı vereyim, avuta mı, kornere mi atayım?
Kaleciye
İkisinin arasında tereddüt yaşar ancak bu kadar <laughs> kaleciyi de çaresiz bırakırsın.
doksan altı.
İlk yarıda da Krayev'in bir vuruşu vardı öyle. Bir ortaya yine kendi kalesine uzak direğe doğru.
Evet. Evet, evet. Uzak direğe çok güzel vurdu ya.
Yani hatta Hristov ellerini böyle <laughs> kafasıyla böyle tuttu, eyvah dedi.
Bizim bizim hücumcular o vuruşu yapamayabilirdi.
Yapamazlar kesin.
<laughs>
Çok net gol vuruşuydu.
Dolayısıyla şimdi yani milli maçların havası çok farklı. Şimdi yanımda Oğuz'la Vedat gibi defalarca o havayı teneffüs etmiş, oynamış, kaybetmiş, kazanmış. Yani milli takım çok farklı bir yer. Milli takım çok farklı bir yer. Şu anda iyi bir jenerasyonumuz var. Ee, yani bu jenerasyonlar her yıl böyle süreklilik göstermez. Zaman zaman işte on yılda bir gelir, beş gelir. Bu da yani aşağı yukarı on on beş yılda bir gelen iyi, iki binli yıllardan sonra iyi gelen jenerasyonlardan bir tanesi. Yani bireysel olarak baktığın zaman takımın önünde bireyselliği olan bir takım. Özellikle ön bölgenin kalite olarak önünde. Fakat bir araya geldiği zaman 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 kötü sonuçlar da alabiliyoruz. Yani ummadığımız sonuçlar da alabiliyoruz. Şimdi şeye baktığın zaman, Gürcistan'a baktığın zaman buradaki maçta yani bir e, Kocaeli'nde uzun yıllar sonra ilk defa bir milli maç e, oynanacak. Burada taraftarın katkısı, milli takıma olan desteği çok önemli ve futbolcularımızın yani bu maçın yani hiçbir şekilde kendilerini baskı altına hissetmeden rahat oynayacağı ama mutlaka kaybetmemesi gereken bir maç.
Önemli.
Dolayısıyla kaybetmemek üzerine oynarsa bir takım kaybeder. Kaybetme ihtimali daha yüksektir. Dolayısıyla kazanmak için her takım kazanmak için çıkar ama bu mutlaka kazanmak için çıkılacak. Kazanamazsa da kaybetmeden götürecek. Yani ne oldu? Ee, Gürcistan maçın bu kadar rahat geçeceğini tahmin etmiyorduk biz.
Yani Gürcistan'la oynadığımız maç beklenmedik bir şey.
Beklenmedik şey.
Bir de e, ön tarafta bireysel olarak çok çabuk futbolcular var. Çabuk top oynayan futbolcular. Bu akşam Bulgaristan dahi bize özellikle ilk yarıda ciddi boş alanlar buldu. Onları yani kalite olarak iyi olmadıkları için onları değerlendiremediler. Ama biz e, hızlı atağa çıkan takımlar karşısında zaman zaman zafiyet yaşıyoruz. Buna dikkat ettiğimiz zaman düşündüğümüz hedefe mutlaka yetişeceğiz. İlk hedefimiz neydi bizim? Bu grupta ilk ikiye girmek.
Tabii.
Şu anda ilk iki ihtimalimiz e, bizim oldukça yüksek.
Yüksek.
Avantaj bizde. Ama Bulgaristan maçına çıktığımız on birle mi çıkmak doğru hamle olur, yoksa Gürcistan maçını daha farklı özellikleri olan oyuncularla mı oynamalıyız?
Şimdi bak Melih, bu akşam e, işte Oğuz'la Vedat ve biz maçı seyrettik. Aşağı yukarı yarı sahada oynanan bir ilk yarı oldu. <laughs> Bulgaristan bize tehlikeli atakları o bölümde yaptı. Şimdi aynı görüntüyü burada Gürcistan'ı kendi yarı sahasına hapsedip geniş alanları bırakırsan, yani Gürcistan'ın bir Bulgaristan olmadığını mutlaka bizim bilmemiz lazım ve ona göre hazırlık yapmamız lazım.
Kaliteli ayaklarının olduğunu bilmemiz lazım tabii.
Çünkü her şeye rağmen Melih ve Abdülkerim gibi yani stoper olarak başarılı olanlar ama zaman zaman böyle çok çabuk forvetler karşısında da e, zafiyetleri olan e, futbolcularımız var. E, Ferdi'de o zorluğu çekmeyiz. Ferdi e, yeniden yani uzun süre aşağı yukarı bir yıla yakın oynamadı.
Maç ritmini yakalıyor da.
Ama şu anda e, Brighton'da oynamaya başladı, iyi de oynamaya başladı. Zeki bu akşam ilk yarıda e, hem şanssızdı hem de tam e, şey yapamadı, maçın havasını yaşayamadı. İkinci devre e, şey yaptı, toparladı. Dolayısıyla e, Gürcistan maçı e, bizim için kilit maç ve şu anda avantaj bizde. Nasıl bizde? E, yani iki tane skor bizim işimize yarıyor.
Hocam şeyi Karadağ maçını unutmuyorum. İkili forvet oynadı rakip. Hani bugün çok daha vasat bir Bulgaristan yine dört dört iki oynadı, iki forvetle oynadı. Şimdi iki forvetle oynandığı zaman savunmada stoperler birebir de kalma olasılığı yükseliyor. Yani hocam çok haklı. Gürcistan takımı çok daha agresif bir takım. Yani daha çabuk hücuma etkin çıkabiliyor. Bizim de orta saha yapısı e, genellikle Hakan, Orkun ve Arda üzerine.
O zaten e, sistemler karşı sistemleri doğurur. Yani dört dört ikiye karşı bak W M aşağı yukarı elli altmışlı yıllarda futbolun başlangıcı W M dedikleri <laughs> üç iki beş gibi dizilişe dört dört iki altmış altı Dünya Kupası'ndan sonra karşı sistem olarak dört dört ikiyi çıkardılar.
Tabii tabii. Nereler? Evet.
Şimdi dört dört iki oynayan takımlara karşı da üçlü defansı çıkardılar. Yani ikili forvete karşı dörtlü değil de üçlü, üçlü forvet.
Tabii. Üçlü. Yani üçe iki oyun olsun.
Tabii üçe iki bir, bir fazla, bir fazla. Şeyde yani dörtlü savunma yaptığın zaman ikili şey karşısında zafiyet yaşarsın, e, hücumcu karşısında. Yani birebir oynuyorsun oyunu. En azından yani senin defansta oynayan kanatların orta sahaya girmediği müddetçe orada zafiyet yaşayabilirsin. Dolayısıyla eğer Gürcistan ikili oynuyorsa ki bu ara şeyde e, Gürcülerin e, bu neydi çok süratli futbolcuları Saint Germain, Paris, o Paris Saint Germain'de şu anda fazla görev yapmıyor.
Kolyashvili.
Yani e, ama çok etkili.
Ama her zaman çok etkili oyuncu. Çok etkili.
Çok etkili. Özellikle dış sahada yani kontratak futbolunda bulunmaz bir e, futbolcu.
Bu maçta da yine beş üç beş iki oynadılar. beş üç iki gibi oynadılar.
beş üç iki gibi dizilmiş
Evet.
Oynadılar.
görünüyorlar.
Yani bu tip takımlara karşı stoperlere aşırı yük bineceği zaman o birebirlerde orta sahada bir oyuncu arıyorsun onlara destek verecek.
Fazla
Şimdi bak e, bu akşam biz kalabalık savunmayı aşabilecek şeyleri bulamadık.
göbeğe girecek.
Pozisyonları bulamadık. Uzaktan şut denemeleri de yapamadık. Kanattan zaten top getirdiğin zaman yani Kerem'le hava toplarında e, fırsat yakalaman çok zor.
Olmadı.
Dolayısıyla sıkıntı yaşadık. İkinci yarıda iki tane gol arka arkaya gelince oyun bir anda e, koptu.
Açıldı da.
Bir anda koptu.